Abi bu pazar seçim olsa oyu İmamoğlu'na mı Erdoğan'a kime vereceksin?
Ee, İmam Erdoğan abi.
İmamoğlu'na.
Evet, İmamoğlu'na.
Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu?
Var.
AK Parti deyince aklına ne geliyor?
Yoksulluktan ibaretten geliyor.
Abi bu pazar seçim olsa oyu kime?
İmamoğlu'na.
İmamoğlu. Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu efendim?
İmamoğlu'na.
Erken seçim. Peki en çok güvendiğin siyasetçi kim?
Erken seçim. İmamoğlu.
İmamoğlu.
Konuşalım. Ekmeğin fiyatından konuşalım. Acız diyoruz, acız acız. Bak abi, Suriyelileri gönderecekler, Suriyelileri.
C H P vereceğim. Ben bir H D P olarak C H P vereceğim.
C H P erken seçime ihtiyaç var mı yok mu?
Tabii ki var. İlk baştan seçim olacaktı bu artık.
Biraz AK Parti deyince aklına ne geliyor?
AK Parti aklımda gelen var ya, yolsuzluk var, rant var. Her şey aklıma geliyor ya. Türk
yirmi üç yıldır yönetiyor. Memnun muyuz değil miyiz?
hiçbir şey yapmadı. Sadece saraylardan başka hiçbir şey yapmadılar.
C H P veririm.
C H P. Neden C H P?
Ülkedeki haksızlığı görüyoruz yani.
Peki. İmamoğlu deyince aklına...
Kendileri çalışmadıkları gibi çalışanı da çalıştırtmıyorlar. Ya daha doğrusu siyasi bir hırs yüzünden vatandaşa yapılan hizmeti engelliyorlar.
Zaten topal ördek yapacağız demişlerdi.
E, yaptılar zaten.
Yaptılar.
Yap, yani vatandaş aptal zannetmesin hiç kimse.
Vatandaş görüyor mu?
E, artık uyansınlar, uyandılar.
Bu pazar olsa ne olur?
Yüzde yüz.
Ee, erken seçime ülkemizin ihtiyacı var mı?
Keşke bugün gitse.
Hemen.
Hemen, hemen.
AK Parti deyince aklınıza ne geliyor?
Hırsızlık, yolsuzluk, rant.
Ağır değil mi biraz?
Gerçek bu, ağır değil.
yirmi üç yıldır tek başına yönetiyor. Memnun musunuz değil misiniz efendim?
Bundan sonra yapacağız diyor. yirmi üç yılda yapamadığını şimdi nasıl yapacak?
C H P vereceğim.
C H P. Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu efendim?
Hem de acile. Ben kendim ben kendim şunu söyleyeyim.
Hem de acile.
A K P kuruluşundan bu yana ben ee, üyeyim, kurucusuyum. A, çıkmadım ve oy vermeyeceğim.
Vazgeçtiniz mi üyelikten? Çıktınız mı çıkmadınız?
Ha düzelecek, düzelecek, düzelecek ama oy da vermiyorum. Bu bu sefer vermedim.
İmamoğlu.
İmamoğlu C H P. Ee, İmamoğlu deyince aklına ne geliyor abi?
Gençlik, adalet, hak, hukuk
Gençlik. Erken, ha, erken seçime ihtiyaç var mı yok mu?
var.
Var. En çok beğendiğiniz siyasi kişilik kim?
Eskiden Erdoğan'dı, şimdi İmamoğlu.
AK Parti deyince aklınıza ne geliyor?
Aldatma ve kandırma partisi.
AK Parti vermeyeceğim kesin.
Ama bizimki hangisine vereceksin?
Eski M H P kökenliyim, C H P'ye veririm.
Eyvallah. AK Parti deyince aklına ne geliyor?
Yolsuzluk geliyor.
AK Parti deyince aklına ne geliyor?
Üçkağıtçılık geliyor.
Şikayetçilik. Memnun musun değil misin yirmi üç yıllık yönetiminden?
Neyinden memnun olacaksın abi?
Köprü, yol, baraj, yaz.
Ne bu köprü yolu şeye mi sokacağız? Nereye sokacağız köprü yol? Köprü yol radar koymuş beş yüz milyar bir, dünyanın cezasını kesiyor millet. Ne olacak?
Teşekkür ederim.